Elon Musk'ın Twitter'ı satın almasının yankıları sürüyor. Geçtiğimiz günlerde çalışanlara bir e-posta göndermişti. Ya uzun saatler çalışmayı kabul edin ya da işten ayrılın demişti. Çalışanların Musk'a cevabı sert oldu. Büyük çoğunluğu işten ayrıldı. Twitter istifa dalgasının ardından ofislerini geçici olarak kapattı.
Tesla ve SpaceX'in CEO'su Elon Musk çalışanlara gönderdiği e-postada ya uzun çalışma saatlerini kabul edersiniz ya da işten ayrılırsınız demişti. Birçok çalışanın cevabı işten ayrılmak oldu. Twitter'da Musk'ın gönderdiği e-postadan sonra istifa dalgası başladı. Bunun ardından ofisler geçici olarak kapatıldı. Musk zaten şirketi satın aldıktan sonra üst yöneticileri kovmuştu. Ardından şirkettekilerin yarısını işten çıkarmıştı. Son istifa dalgasının ardından şirkette çalışan sayısının 2000'den az olması bekleniyor. İşte kalmayı tercih edenlerin büyük bir kısmı ise gönülsüz. İşten ayrılanların istifa mesajları ise sosyal medyada gündem oldu. Birçok çalışan bugün Twitter'da son günüm diye paylaşım yaptı. Öte yandan Musk ilginç bir karar daha aldı. İstifaların ardından sabotajdan korkuyor. İstifa edenler şirkete alınmıyor. Sistemlerin çalışması için de Tesla'dan mühendis getirdiği söyleniyor. Musk'ın Twitter'ı satın alması ABD Federal Ticaret Komisyonu'nu da endişelendirmişti. 7 Demokrat senatör komisyona mektup yazdı. Twitter'ın kullanıcılarının aleyhine çalışıp çalışmadığını sordu. Ayrıca komisyonla Twitter arasında imzalanan uzlaşma kararının ihlal edilip edilmediğinin soruşturulmasını talep ettiler. Mektupta son haftalarda Twitter'ın yeni patronu Musk platformun güvenilirliği ve güvenliğinin altını oyan telaşlandırıcı adımlar attı. Ayrıca Musk, dolandırıcılık ve tehlikeli kişilerce istismar edileceğine dair açık uyarılara rağmen yeni özellikler getirdiği ifadesine yer verildi. Elon Musk ise Twitter'da attığı adımları devrim diye niteliyor ve yeni bir karar daha aldı. 280 karakter sınırının çok yakında kalkacağını duyurdu. İlk ortaya çıktığında 140 karakterle paylaşım izni veren Twitter, 2018 sonunda bu sınırı 280'e çıkarmıştı.